Merhaba arkadaşlar. 4. ünite 31. ders daire grafiği. Şimdi arkadaşlar bize verilen verilerin daireye aktarılmasına, yani paylaştırılıp 360 derece üzerinde bir paylaşıma gidilip dairede gösterilmesine arkadaşlar biz daire grafiği diyeceğiz. Dağılımı da şu şekilde yapıyoruz. Daire grafiğinde daire dilimi ile merkez açı arasındaki oran kullanılacak. Şöyle ki bir reçel karışımında 7 kilo vişne, 3 kilo şeker, 2 kilo su varsa topluyorum arkadaşlar 10, 12. 12'yi tamamına dağıtacağım. 12 kilogram benim için neye tekabül ediyor arkadaşlar? 360 dereceye. Buradan sonra şöyle diyorum bakın. 12 kilogram eğer 360 derece ise 7 kilogram ne kadardır? 12 kilogram 360 ise 3 kilogram ne kadardır? 12 kilogram 360 derece ise 2 kilogram ne kadardır diye düşünüyoruz. Böylelikle arkadaşlar X'i, Y'yi ve Z açılarını buluyoruz. Bulduktan sonra da getirip grafiğe aktarıyoruz. Çünkü tamamı 360 derece olacaktı. Ama benim size şöyle bir tavsiyem olacak. Toplayın mesela hepsini. 12 kilogram mı? 12 kilogram bizim için neye tekabül ediyor arkadaşlar? 360 dereceye. Bu durumda 1 kilogram nedir? Her iki tarafı 12'ye böldüğümüzde 30 dereceye tekabül eder. Bu durumda 7 kilogram, 1 kilogram 30 derece ise 7 kilogram 210 derece. 1 kilogram 30 derece ise 3 kilogram 90 derece olacak. 1 kilogram 30 derece ise 2 kilogram da ne olacaktır? 60 derece. Bunları da arkadaşlar daire grafiğinde çizip gösterdiğimiz zaman olayı bitirmiş oluyoruz. Şöyle ki, bakın ne diyor şimdi bize? Çözülen soru sayıları diyor. Hepsini toplayacağız. Çünkü hepsini bir daireye aktarmamız lazım gördüğünüz gibi. Toplarsak arkadaşlar toplamda 120 soru sorulmuş. Tamam. Bunların hepsini benim 360 dereceye aktarmam lazım. Bir sadeleştirme yoluna gidersek bakın şunları götürdük. 12 36. Demek ki bir soru bizim için ne olacakmış? 3 dereceye tekabül edecekmiş. Bir soru 3 derece ise 35 soru 3 katı olacak. 105 derece. Bir soru 3 derece ise 15, 3 katı 45 derece olacak. 20 derece ise 60, 50 derece ise nedir diyeceğiz? 150 derecedir diyeceğiz. Şimdi bunları gelin beraber aktaralım. Buradaki grafikte ne yapıyoruz biz? Soru çözüm dağılımını yapıyoruz. Soru çözümü diye yazdık. 105 derece diyeceğiz Türkçe. Şimdi 105 şöyle 90'dan biraz büyük getiriyorum. 105 yazıyorum. Bu kim arkadaşlar? Bizim için Türkçe. Devam edelim. 45'i görmemiz lazım. Şöyle bir 45 lazım arkadaşlar bize. 45'te kimdir arkadaşlar? Gördüğümüz gibi mat olduğunu biliyoruz. Sonra bir 60 derece lazım. Biraz uzatıyorum şöyle. Az daha büyük. 60. 60 derece kimdi arkadaşlar bizim için? Fendi. Kalan zaten 150 derece olacak hesaplasak da hesaplamasak da. O da kimdi bizim için? İngilizce. Ne yaptık? Buradaki verileri orantılı bir şekilde daireye aktardık. Merkez açılarına bakarak arkadaşlar bu yaptığımız işe daire grafiği deniliyor. Bir başkanlık seçiminde Seda 5 oy, Sena 9 oy, Sema 6 oy almış. Toplayalım. 14, 20 oy.
20 oyu arkadaşlar biz bu daireye dağıtacağız. Yani 360 dereceye paylaştıracağız. Hemen şunları götürelim. Demek ki bir oy için ne diyeceğiz arkadaşlar? 2 ile sadeleştirdiğimizde 18 derece olduğunu söyleyeceğiz. Hemen bakalım. 18 olduğuna göre Seda 5 çarpı 18'den 90 alacak. Sena 9 çarpı 18'den arkadaşlar kim olacaktır? 162 derece alacak. Sema da 6 çarpı 18'den 108 dereceyi alacak. Yerleştirelim. Seda'yı alalım hemen 90 derece. Yerledik. 90 derece olduğunu da ifade ettik. Kimdi arkadaşlar bu? Seda. 162 derece alacak. 180'e çok yakın. Şöyle alıyorum. 162 derece. Bu kimdi bizim için? Sena. Kalanı zaten hesaplamaya gerek yok. Biliyoruz 108 derece. Bu da kim arkadaşlar? Sema. Burada ne yapmış olduk biz arkadaşlar? Oy dağılımını gördüğünüz üzere daire grafiğimizde göstermiş olduk diyeceğiz. Geçelim. Bir turist kafilesinde 50 İspanyol, 80 Alman, 30 Rus, 20 İngiliz turist vardır. Şimdi bunları topluyoruz arkadaşlar biz hemen. 50, 80, 30 ve 20. Toplayınca arkadaşlar 180 kişi olduğunu gördük toplamda. 180 kişi. Bunları daireye aktarınca hepsini 360 dereceye tekabül edecek. Sadeleştirirsek 18 kişi 36 derece ise demek ki arkadaşlar bir kişi kim olacak bizim için? 2 dereceye tekabül edecek diyeceğiz. Bir kişi için bahsediyoruz. Bu durumda İspanyollar ne olacaktır? 100 derece, 2 katı. Almanlar 160 derece, Ruslar 60 derece arkadaşlar. İngilizler de 2 katı olduğu için 40 derece şeklinde tarif veriyoruz. Gelelim. İspanyollara bir 100 derece çizelim şöyle. 90'dan biraz büyük. 100. Bunlar kim arkadaşlar bizim için? İspanyollar. Arkasından 100 dereceyi çizdik. 160 derece bir Almanlara çizelim şöyle. Şöyle gelsin. 180'e yakın. Bunlar Alman turistler arkadaşlar. 60 derece Ruslar, 40 derecede. Hemen gelelim. Şöyle 60 derece Ruslar. 40 derecede arkadaşlar bizim için İngilizler diyeceğiz. Bakın böylelikle ne yaptık? Turist dağılımını gösteren arkadaşlar daire grafiğini çizmiş olduk diyeceğiz. Gelelim. Yine ne yapacağız? Toplayacağız arkadaşlar. Şunların hepsini toplarsak kaç yapıyor hemen? 240 yapıyor. 240 kişi daireye aktardığımız zaman nasıl gösteriyoruz? 360 derece ile. Şunları sadeleştirelim. 12'ye de bölersek arkadaşlar ne diyeceğiz? 2 kişi 3 derece ile gösterilecek. 5 ile genişletirsek 10 kişi kaç derece ile gösterilecek arkadaşlar? 15 derece ile gösterilecek. 10 kişi 15 ise 40 ne olacaktır? 60 derece olacaktır. 50 ne olacak? 75. 70'imiz 105. 80'i 15 ile çarparsak, 8'i 15 ile çarparsak arkadaşlar 120 derecede kim olacaktır bizim için? 8. sınıflar. Gelelim hemen. Şöyle bölelim. 60'a 120 diye. Şurası 120 olsun. Şurası 60 derece olsun. 60'ı görüyoruz arkadaşlar. Bunlar 5. sınıflar. 120'yi görüyoruz arkadaşlar. Bunlar 8. sınıflar. 105 ve 75 var.
75'i şurada alalım. 75 derecelik kısım arkadaşlar bizim için gördüğünüz gibi 6. sınıflar. 105 derecelik kısımda arkadaşlar bizim için kim? 7. sınıflar olduğunu söyleyeceğiz. Böylelikle daireye bakarak en azın 5'ler, sonra 6'lar, sonra 7'ler, sonra 8'ler olduğunu sınıftaki, okuldaki dağılımını görebiliyoruz diyelim. Geçelim alıştırmalarımıza. Bir kursta 540 öğrenciden 270'i diyor. İlk etapta şunu yapalım hemen. 540 kişi var arkadaşlar elimizin altında. Bu ne olacak? 360 derece olarak ifade edilecek diyelim. Hemen ne yapalım? Birer tane sıfır silelim arkadaşlar. 54, 36. 18'de sadeleştirirsek arkadaşlar 3 kişiyi 2 derece ile göstereceğiz. Parçalamadığımız için böyle yapıyoruz. 3 kişiyi 2 derece ile. 540 öğrenciden 270'i 90 katı olduğu için arkadaşlar hemen ne diyeceğiz? 8. sınıflar yazıyorum. 8. sınıflar. Bakın 3 kişi 270 demek ki 90 katı olarak bakacağız arkadaşlar mevzuya. 2'yi 90 ile çarparsak 180 dereceye tekabül edecek. Sonra diyor ki 210'u 7. sınıf. Arkadaşlar 210 ile 3 arası bakın 70 katı. 2'nin 70 katını alırsak 7. sınıflar ne olacakmış? 2'nin 70 katı 140 derece. Geri kalanlar için de arkadaşlar 6. sınıf öğrencisidir diyor. 6. sınıf için ne diyeceğiz hemen? Geri kalanlar toplayın 320. Demek ki 40 derecede buraya kalıyor diyeceğiz. Hemen çiziyorum. 180 dereceyi arkadaşlar 8'lere verdik. 8. sınıflar. 180 derece. Arkasından 140 dereceyi 7'lere veriyoruz. Şöyle gelsin. 140 dereceyi bunlar 7'ler. Kalanları da arkadaşlar 40 dereceyi de kim alıyor? 6. sınıf öğrencileri alıyor diyeceğiz. Gelelim. Yanda verilen grafik bir futbolcunun attığı 60 penaltıda kaçırdığı penaltıları göstermektedir. Şimdi 60 penaltı hemen böyle düşüneceğiz. Neyle tekabül ediliyor? 360 dereceyle. Sıfırlar gitsin. 6'ya bölersek demek ki arkadaşlar bir penaltı ne olacakmış? Bir penaltı 6 dereceye tekabül edecekmiş. 60 derece ise ne düşünmemiz lazım arkadaşlar bizim? 60 derece ise demek ki 10 katı. 10 katını aldığımızda burada kaç penaltı atılmış? 10 penaltı. Toplamda 60'tı arkadaşlar. 10'u buradaysa 50 penaltı da demek ki diğer tarafta. Kaçan golleri merkezinde kaç gol atmıştır? Arkadaşlar 60 tane penaltı atmıştır. 50 tanesi tutmuştur arkadaşlar. Ne diyeceğiz? 10 tanesini de kaçırmıştır. Geçelim. Yanda verilen tablo bir sınıftaki öğrencilerin dağılımını göstermektedir diyor. Tamam. Bakalım kaç öğrencimiz var? 7, 5, 12 buradan, 9, 3, 12 de buradan arkadaşlar. Toplamda 24 öğrencimiz var. 24 öğrenciyi biz 360 derece üzerinde göstermeye çalışacağız. Her iki tarafı 24'e bölersek arkadaşlar bir öğrenciyi kaçla gösteriyoruz? 15 derece ile gösteriyoruz. Çünkü 24 katını 24 katını aldığımızda 360'ı veriyor diyeceğiz. Bir öğrenciyi 15 derece ile gösteriyorsak 7 çarpı 15, 7 öğrenci olduğu için ne diyeceğiz?
105. 5 çarpı 15 75. 9 çarpı 15 135. Devam edelim. 9 çarpı 3 çarpı 15 de arkadaşlar 45 olacak diyeceğiz. Şöyle geliyoruz hemen. Diyoruz ki şurası 75 derece. Şurası 105 derece. 135'e 45'i de şöyle ayıralım arkadaşlar. Şurası 135, şurası 45 diyelim. Bu okumayı seven erkek gördüğünüz gibi. Bu okumayı seven kız. Bu film izleyen erkek. Bu da arkadaşlar ne olacak bizim için? Film izleyen kız diyeceğiz. Arkadaşlar kolay gelsin. Başarılar.